Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım yeni evime kitaplığı yerleştirmeye geldik. Bunu vloglamak, vlog mu oluyor? Yo, videoyu çekmek istedim. Her neyse, vlog ya da video fark etmez. Videoyu çekmek istedim. Beraber kitaplığı yerleştirelim diye. Ben Ikea'nın Billy modelini aldım. Aslında kapaklarıyla birlikte alacaktım. Ancak stoklarda olmadığı için kapaklarını alamadım. Zaten bu süreci böyle ayrıntılı bir şekilde, evle ilgili olan süreçleri ayrıntılı bir şekilde vlog kanalımda çekiyorum. Eğer izlemediyseniz mutlaka orayı takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bütün IKEA alışverişim, evle ilgili alışverişim, koltuk alışverişim, kitaplık alışverişim, bir sürü alışverişleri hep oraya çektim. O yüzden burada çok fazla bahsetmek istemiyorum. Şimdi ben salona kitaplık yapmak istiyorum ve bununla ilgili böyle bayağı kafamda çok fazla soru işareti vardı. Ne alayım, hangi renk alayım, nasıl alayım, salona kitaplık alayım mı yoksa ne yapayım, kafede mi kalsın kitaplarım gibi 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 milyon tane sorunun içindeyken dedim ki tamam, salona bir kitaplık alalım. Bu sefer hangi kitaplığı alalım, Ikea'dan mı alalım, yaptıralım mı, şu mu olsun falan derken bir sürü yine soru işaretleri. Sonra Ikea'dan alalım dedik ve bu modele karar verdik. Bu modele karar verdikten sonra kapaklı mı olsun, kapaksız mı olsun, kapaklı oldu diyelim, altı kapalı olan kapaklardan mı olsun yoksa full camlı olan kapaklardan mı olsun diye yine milyon tane soru işareti çıktı. Ve en sonunda biz dedik ki bir tane Billy kitaplık alalım, bir eve götürelim, bir duruşuna bakalım. Ona göre salona nasıl yakışacaksa devamını o şekilde alalım dedik ve bir tane Billy kitaplık aldık. O zaman alırken de kafamda şey vardı, kapaklı almak vardı. Çünkü salonda kapaklı nasıl duracak onu çok merak ediyordum. Bu modelin biliyorsunuz altı kapalı olan kapaklıları var. Onlardan alacaktım aslında ve stokta olmadığı için hiç kapak, full cam olan kapak da stokta yoktu. O yüzden kapaklarını alamadım. Sadece kitaplığın kendisini aldım. Ve salondaki duruşunu ben sevdim. Kapaklı olunca daha da şık duracağını düşünüyorum salonda. O nedenle böyle L koltuğumuzun karşısında ve televizyon üniteni böyle girince kapıdan böyle güzel bir atmosfer yaratacağını düşünüyorum. Zaten salonumuz çok küçük ve tamamen yaşam odaklı. Sen biraz yamuk çekiyorsun gibi ama şuna basaraktan ortalar mısın? Ortaladı mı?
Hı hı.
Tamam. Ha, pardon, bölündüğü için çok özür dilerim. Böyle kamera böyle bir yamuk gelince şey oldum. <laughs> Tereddüte girdim. Ha, ne diyordum unuttum. Şu an için bu model benim hoşuma gitti. Boyu da hoşuma gitti ki ben üst aparatlarını da alıp böyle full tavana kadar yapmak istiyordum ama yine yüksek. Belki üst aparatlarını şimdi almam, sonraki süreçte alırım. Şimdi kafamdaki planı anlatıyorum size. Şimdi bir tane burada kitaplığım var. Burayı bu şekilde dönerekten kitaplık yapacağım. Bunu da buraya birazcık daha yakınlaştıracağım. Böyle buradan girince bu şekilde full kitaplık olmuş olacak. Şimdi bundan tahminime göre iki tane alıp iki tane de bunun teklilerini alıp köşe yapmam gerekiyor. Kafamdaki bu şekilde ama dediğim gibi bunları birazcık adım adım yapacağım. İlk amacım şeydi, sizden gelen ve okumadığım kitapları koyabileceğim bir şeydi. Çünkü onlar yerde de gözüktüğü üzere <laughs> Kutularda duruyorlar.
Evet, Gösterelim.
Çünkü bunları kafeye açmak istemedim. Bunlar sizden gelen doğum günü hediyeleri, bunlar okumadığım kitaplar. Bu nedenle bunları şey yapmak istemedim. Kafede açmak hiç istemediğim için hep kutularda duruyordu. Öncelik olarak bir tane kitaplık aldım ve sadece bu kitapları buraya yerleştireceğim. Sonraki süreçte de kapaklar gelince de diğer kitaplıkları alıp kafedeki önemli gördüğüm kitapları buraya taşıyacağım. Kafedeki bütün kitapları taşımayacağım. Önemli gördüğüm kitapları buraya taşıyacağım. Kitaplık ne kadar alırsa artık orası birazcık sonraki süreçlere kaldı diyelim. Şimdi kapaklar olmadığı için bunları da almak istemedim. Çünkü ayrı ayrı kargo vermek istemiyorum. Kapaklar stoğa girince diğer kitaplıkları da alıp tekrar böyle tüm kitaplığı yerleştirdiğim bir video mutlaka çekmiş olurum zaten. Bu da yaklaşık kapaklar bize 2-3 haftadan önce stoğa gelmez dediler. Büyük ihtimal bir ayı bulacak gibi duruyor. Büyük ihtimal hatta Ramazanlıktan sonraya kalır gibime geliyor. Bakalım, umarım daha erken çekebiliriz. Zaten salonda da evde de çok fazla eksik, önemli eksikler olduğu için bunu birazcık lüks kategorisine alıp sonralara itekliyorum. Şimdi biz önemli olan sizden gelen doğum günü hediyelerini buraya yerleştirip, okumadığım kitapları da buraya yerleştirip şurada koltuğundan bakıp böyle canım istedikçe alıp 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 okuyabileceğim bir ortam yaratmak, çok heyecanlıyım.
Çok hızlı konuştum be Saime.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Aslında normalde çok hızlı konuşan insan değilim ama videolarda ekstra bir hızlı konuşuyorum. Niye bilmiyorum ben de.
Neden? Artık abla şunu kafana yerleştirmeni istiyorum. Biz kafede çekmiyoruz. Arkadan müşteri gelmeyecek.
Evet.
Evde istediğimiz saat kadar istediğimiz derecede çekebiliyoruz.
O rahatlıkla çekebiliriz ama ben hala kafede müşteri gelecek psikolojisiyle çok hızlı çekmeye çalışıyorum ki düşünsene kafede bile o psikolojiyle çekip 40 dakika <laughs> 50 dakika konuşan insanım.
Çekebiliriz. Hayır. Rahatız artık. Yandık.
Burada 2 saat ben o psikolojiye girmeden 2 saat konuşurum bak net.
<laughs> Bu arada ilk defa herhalde seninle evde böyle video çekiyoruz. Hani vloglar dışında.
Evet, galiba kitap kanalına ilk defa evde video çekiyoruz şu anda.
Çok değişik hissettim.
Evet, ben de çok değişik hissettim. Umarım ışık mışık her şey iyidir. Güzel bir serüven. Buraya böyle güzel bir arka plan yapıp şuralara oturup kitap sohbetleri videolarımı çekmeye başlamak istiyorum. Birazcık daha süreç alacak ama o süreçte de çok güzel kitaplar okuyorum. Size öneri olarak çok güzel kitap videoları gelecek, en azından öyle tahmin ediyorum. Uzun süredir çünkü ay sonu okumalarım, böyle klasik videolarım dışında ekstra içerik kanalı yükleyemiyorum kitap kanalına. Onu da böyle güzel kitap önerileri, kitap tavsiyeleri, biyografiler, daha böyle kaliteli içerikler üretebileceğim bir ortam yaratmaya çalışıyorum kendime en azından. Öyle. Başlayalım o zaman yavaştan kitaplarımızı yerleştirmeye. Şimdi ben böyle kitaplı direkt kurunca bir iki kitabı şuraya çıkarttım. Nasıl duruyor diye. Çok güzel duruyor. Şöyle doğum günü hediyelerim falan da. Şunu mesela aynen benim de favorilerimden biri.
Favorim.
Bunu da böyle şöyle açalım. Ha, bunu da böyle koymak istiyorum. Bir yerlere yerleştirmek istiyorum. O yüzden en kısa zamanda şunları yerleştirmek istiyordum ve bunlar da böyle bir haftadır falan burada. Ben bir türlü kafeden gündüz vakti çıkamadığım için yerleştiremiyordum da. Bugün öyle bir boşluk yaratınca hemen havayla koşup geldik. Şimdi nasıl yapacağız bunları? Şimdi şöyle olacak Havacığım.
Sehpayı oraya alıp hepsini istiyorsun üstüne çıkar.
Öyle mi yapayım? O zaman sehpayı buraya alayım. Hepsini bunun üstüne çıkartayım. Çünkü bunları şimdi yayın evlerine göre falan da yerleştirmem lazım.
Oo, senin iş uzun kardeş.
Uzun. Ben sana o yüzden dedim seni çekmene gerek yok. Ben onları koyayım. Buraya kamerayı sabitleyeyim.
Hayır, tek tek kendin anlatırsın artık.
Ayırayım. Onu göre yapayım. Çünkü senin de işlerin var. Seni de ben tutmayayım. Çünkü benim burada işim çok.
Tamam.
Sen böyle alacağım yerleştireceğim zannediyorsun da benim bunları kategorilendirmem lazım.
Vedalaşalım o zaman.
<laughs> O zaman Havagi ile vedalaşıyoruz. Kamera arka sesimiz baş başa olacağız. Ben şuraları bir ortamı ayarlayayım. Sonra tekrar kamerayı açayım size. Hem de bir tam sabit arka plan olsun. Çünkü bunları yayın evlerine göre ayırmam lazım şimdi benim ilk önce.
Doğru.
O zaman ben bir ortamı ayarlayıp geliyorum. Umarım çok yamuk bir planımız yoktur şu anda. Tam ben de göremiyorum. Şöyle masayı orta sehpasını boşalttım. Güzelce oraya kitapların hepsini çıkartacağım. Sonra da beraber yerleştireceğiz yavaş yavaş. Şöyle Germinal Can Yayınları'nı şuraya şöyle bir çıkartalım bakalım. Kitap kulübü kitaplarım var şurada. Onları buraya direkt çıkartacağım. Yapı kredileri ayıracağım. Mesela bunların şu anda doğum günü hediyesi olanlar da var. Okumadıklarım da var. Bu arada okuduğum kitapların hepsi şu an hala kafede. Sadece buraya öncelikli olarak şeyleri getirdim. Doğum günü hediyesi olanlar ve kitap kulübü kitapları, yine okumadığım kitaplar, onları getirdim. Sadece onları ayarlayacağız şimdi. Bu da Kaktüs Kitap Kulübü kitabım. Hiç gözükmüyor değil mi? Şöyle yapalım onu. Şu Yapı Kredi ama zaten çok karışacak ortalık ya. Bu da doğum günü hediyesi. Bu kırmızı kediymiş. Bunu bu şekilde koyalım bakalım. Şuradan canları gördüm. Ay, can ilk baskı olan bir doğum günü hediyem. Onu buraya kaldırıyorum. Şurada iki tane daha can gördüm. Bunlar aslında kitap kulübü kitaplarım aynı zamanda ama Can Yayınları da olduğu için şöyle şimdilik koyalım. Canları yan yana koyarız. Çünkü onlar öyle güzel duruyor. Şöyle İş Bankası Sefiller. Bu kitap kulübü kitabı. Ama İş Bankası'nda şöyle ayrı koyalım şimdilik. Şunların güzelliğine bakın ya. Kadın yazarların. Ay sonunda şunlar kitaplığımda olacak yani. Can Yayınları kısmına koyuyorum bunu da. Pegasus'tan yine tam yazın şunları okumak için sabırsızlıkla beklediğim bir seri. Yine doğum günümde gelmişti. Pegasus'u da şöyle koyalım. Bu da yine doğum günümde gelen Alexander Dumas'a olan fanlığımdan sonra gelen bir kitap. Onu da bu tarafa şöyle alalım. Kırmızı Kedi var iki tane daha. Bu yazarla ilgili de çok bir bilgim yok aslında. Merak da ettiğim bir yazar. Ama şu an kendim bunu okumaya, bu yazarı okumaya hazır hissetmiyorum. Hazır olduğumda direkt başlayacağım yazarlardan biri. Bu yine Özgün'ümün hediyesi. Çok merak ettiğim bir yazar. Daha önce hiç Murakami okumadım ve okumak da istiyorum. Şuradan yine bir Can Yayınları buldum. Charles Dickens'tan Büyük Umutlar. Onu da buraya alalım. Şöyle bakıyorum yine.
Kırmızı Kedi var bir tane daha, onu da alayım. Kirpinin Zarafeti. Bunu da en yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan biri. Burada Tükenler var. Gün Olur Asla Beder, Cengiz Aytmatovlar. Ren var, Martı var. Biraz artık bundan sonrası karışık. Şurada bir İş Bankası daha gördüm. Hasan Ali Yücel ve Aydınlanma Celal Şengör'ün bir kitabı. Yine onu da çok okumak istiyorum ama buradan yine bir Can Yayınları buldum. Oscar Wilde'a ait bir kitap. Onu da Can kategorisine ekliyorum hemen. Şöyle ayrıntıdan iki tane kitap var. Ki şunu var ya, o kadar merak ediyorum ki, ama bunu çok sağlam bir kafada okumam lazım. Bir Gün Tek Başına Vedat Türkali'den okuyacağım ilk kitap olacaktır. Ve bana Ali Bey de yolladığı için Ali Bektaş, çok sevdiğim yazarlardan biri zaten Ali Bey, biliyorsunuzdur. Her <laughs> videomda bir adı geçer. Böyle çok sağlam bir kafada okumak istiyorum ve böyle mesela şu an taşınma telaşım olduğu için buna başlamak gibi bir asla böyle bir şey yapmam. Çok rahat bir kafada olup böyle kendimi vermek istediğim kitaplardan biri. Çok merak ediyorum. Vedat Türkali gerçekten çok merak ettiğim yazarlardan biri. Parfümün Dansı da çok merak ettiğim bir kitap. O da ayrıntı yayınlarında buraya koyalım. Alfa var. İş Bankası var. Şöyle bunu da çok merak ediyorum ya. Yelkenler ve Toplar. Martı. Yeraltı Edebiyatı yine bir şu ayrıntı. Bak şu Van Gogh çok merak ediyorum. Remzi. Everest'ten. Ayşe Kulin hiç okumadım. Bu Siren diye bir yayın evi. Onu da şöyle altıda koyuyorum. Bu arada orta sehpanın bir alt şeyi var. Buraya sığmadı çünkü. Daha az yayın evinde olanları alta doğru şöyle alıyorum şu an. Bakıyorum hemen buna da. Bu da hiç duymadığım bir yayın evi. Bu ikisini de alta aldım. Bir kolimiz boşaldı. Şimdi diğer kolye geçiyorum. O tersinde kaldı onu o yüzden bu tarafa alacağım. Bir dakika. Bunlar taşınmadı. İki kişi taşıdı kutulara. Kitap olunca ekstra ağır oluyor ya. İki kişi taşıdık o yüzden. Bu mesela bu ay okuma listemde olan bir kitap. Yani bunlar da okumadığım kitaplar olduğu için kutuya girdi ve çıkmadı bir daha. O yüzden. Bu son sahaf alışverişimde aldığım kitap. Paul Coelho'nun bu Can Yayınlarından beyaz baskı kitapları özellikle de sahaftan bulunca hiç kaçırmıyorum, alıyorum. Bu da okumadığım bir kitaptı. Hemen aldım. Şu mesela bunu bu ay okuduğum kitaplar da burada. O yüzden biraz burası karışmış. Şimdi bunları bir düzenleyeyim. Bunu da okudum. Şöyle bu ciltliği bunu direkt şöyle bir yere kaldırıyorum. Şöyle şunları bir alayım. Bu da bu ay okuyacağım kitapta okuma listemde. Onu da buraya alıyorum. Bunu buraya sahaftan aldım.
Burası çok karışmış, çok. Bunlar bu ayki okuma listem. Bunları okudum mesela. Çok karışmış burası. Yani bu ayki okuduklarım videosunu çekeceğim için onları kitaplara yerleştiremiyorum okuduklarımı. Okumadıklarım da var. Onları şimdi şuraya ayırdım. Onları zaten kitapla da yerleştirmeyeceğim şimdi videosu çekilmeden. O yüzden şöyle başlayalım şuradan. Burada bir Everest var. Az önce de bir Everest görmüştüm. Onu altı alıyorum. Ağır roman. Ben şeyi de okumadım bu yazara ait. Semerkant'ı da okumadım. Çok merak ediyorum. Yapı Kredi bölümünü alıyorum hemen bu yazarımızda. Yine Yapı Kredi herkesin okuduğu şu Çavdar Tarlasında Çocuklar kitabı. Sahaftan almıştım bunu da. Onu da buraya aldım. Şimdi şu bilim kitaplarını da ayrı bir yere koymak istiyorum. Bakıyorum yerimiz var mı? Hiçbir yerde yerim kalmadı ya. Böyle yere koyacağım artık. Bilim kitaplarını buraya ayırıyorum. Şöyle bakıyorum. Bunlar mesela bilim kitapları. Daha önce de çok fazla gösterdiğim. Bu kronik kitabı da bir yere koymam lazım. Bunu da şöyle koyalım şimdilik. Felsefe ile ilgili kitapları da yayın evlerinden ziyade kategori olarak ayırmak istiyorum. Ve koyacak <laughs> yerim kalmadı. Şu bilim kitapları, bu da bilim kitabı. Sonra şöyle Yaşar Kemaller, neyse o tarafı dur bozmadan şöyle geleyim. Şurada Mustafa Kutlular var. Onları bir yere koyuyorum. Şöyle Yapı Kredi'den Orhan Pamuk'un ters, o kadar ters tutuyorum ki kendime doğru tutuyorum. Kara Kitap kitabı var. Kara Kitap kitabı var. Yine Kırmızı'dan, Kırmızı Kedi yayın evinden <clears throat> bir kitabım daha var. Onu da buraya alıyorum. Şöyle İş Bankası'na hemen gelmişiz. Şu felsefe bölümünü alıyorum. İş Bankası'ndan şöyle Platon'un, Farabi'nin falan kitapları var. Onları da buraya alıyorum. Yine İş Bankası'ndan okumadığım şöyle kitaplarım var. Stefan Zweig'la ne bu? Jack London Demir Ökçe kitabı. Onları da buraya alıyorum. İş Bankası kısmına. Oo, İş Bankası'ndan çok kitabım var. Oralara gelemedim daha. Şöyle kutuyu da güzel yerleştirmişim. Bunlar Can Yayınları. Ayfer Tunç'tan Yeşil Peri var. Gabriel Garcia Marquez var. George Orwell var. Bunları Can Yayınları kısmına şöyle koyuyorum. Can Yayınları devrilecek gibi duruyor. Devrilme. Devrilme. Şöyle İş Bankası'nın şurasını artık o kadar güzel yerleştirmişim ki bozasım da gelmiyor. <laughs> Tam story atmalık. Bir dakika story atayım. Telefonum nerede? Allah! Bir dakika dur. Aa, buldum, tamam.
İyi misin?
İyiyim, telefonumu isteyecektim. Şu an ortalık o kadar güzel ki. Story atmam lazım. Tamam.
Story'mizi attık. Devam edelim. Kolye o kadar güzel duruyordu ki hiç bozmak istemedim. Hemen story'imi attım. Beni biliyorsunuz zaten prim insanıyımdır. Hemen attım story'mi. Şimdi şurada çok güzel İş Bankası'larını yerleştirmişim. Ama ters de yerleştirmişim. Şöyle de düz oldular. Bunları da şöyle buraya İş Bankası sütununun üzerine koyuyorum. Bunları şimdi birazdan kitaplığa yerleştireceğiz. Yine İş Bankası'ndan, Türk Edebiyatı'ndan var kitaplar. Şu şekilde. Burada da neler varmış? Turfan'da mı yoksa Turfa mı? Henüz 17 yaşında, Şıp Sevdi, Bahar ve Kelebekler. Ama İş Bankası bunu da koyarsam yıkılır. Yıkılmadı. Can Yayınları'ndan yine bayağı var. Burası karışmış çünkü. Gabriel Marquez'ler burada. Ayfer Tunç'tan da kitaplar var. Onları şimdi buraya kitaplığın üstüne yerleştirirken yazarlara göre yerleştiririz. O sinir bozukluğumuz geçer oradan. Şimdi geldik. Ayşe Kulin var. Ayşe Kulin'den bir tane daha kitabım vardı az önce. Bunu sahaftan almıştım. Bir tane de bana doğum günü hediyesi olarak gelmişti. Burada Köprü kitabı. Nefes nefese. Bu ikisi Ayşe Kulin hiç okumadım ve çok merak ediyorum. Şimdi yapı krediler var ama yapı kredilerinde şeyleri, Yaşar Kemal'leri. Şöyle. Şu güzelliği görüyor musunuz ya? Çok güzel, Allah'ım yarabbim. Bir ada hikayesiyle Dağın Öte Yüzü serileri. 4 kitap, 3 kitap da diğeri. Uf, çok güzel, çok güzel kitaplarım var ya. Allah'ım okunacak o kadar güzel kitaplarım var ki kafayı yersin. Kafayı yersin. Son 3 kitap kolideki. Bunları da şöyle kaldırıyorum. Burada da Alamut var. Bunu da en yakın zamanda okuyacağım. Çok merak ettiğim kitaplardan biri. Koridor Yayınlarından basılmış. Şunlarda iki tane de bilim kitabı var. Bilim kategorisini aldım. Şurada çok küçük bir kutum var. Onun içinde neler var bir bakmam lazım. Hop. Bunun içinde reçel var. <laughs> Bakıyorum. Masamın üstündeki şeyleri topladım çünkü oradaki masanın üstündekileri. Not defterlerim var. Şu ciltli pahalı kitaplarım var. Onları da buraya getirdim. Gördüğünüz gibi şu doğum günü hediyem. Ali'den gelmişti. Onu da buraya getirdim tabii ki. Şöyle kalemlerim var. Hop. Şu Tolkien mirasını da getirdim. Bunlar masanın üstündeki kitaplarım var. Çok önemli değil. Ha, şunlar var.
Suzan Defteri yeni okudum daha, çok güzel. Bu ay okuyacaklarımda. Bu da Özgün'ün bana yeni hediyesi. Doğu Yücel'in imza günü vardı. O gitmişti, ben gidememiştim. Biz gidememiştik kızlarla. Özgün tabii ki de bizi düşünmeden asla öyle bir şey yapmaz. <laughs> Hepimize imzalatmış. Doğu Yücel tarafından imzalanmış Saime'ye diye. Çok mutlu oldum. Mithat Kahraman. Kimdir bu Mithat Kahraman? Doğu Yücel'den imzalı bir kitap. Özgün'üme tekrar çok teşekkür ederim bize bu düşünceli davranışı için. Can Yayınları yetişemedim. Düşme. Ne olur düşme. Tamam. Başka? Bir de şunlar var. Açılmamış kargolar bunlar. Bu bir yazarımızdan gelmişti. Ona bakmam lazım. Bu da İlber Ortaylı'dan bir imzalı kitap. Onları sonra açacağım. Şu an açmayayım. Hiç o topa girmeyeyim. Onu başka bir story'de falan da açmam lazım şimdi. Şunları bir yerleştirelim. Bir tık şu ortalığı bir toplayalım. Şu anki durumum rezalet. Şimdi size gösteriyorum durumu. Ondan sonra tekrar bir durum değerlendirmesi yapıp yavaş yavaş yerleştirelim. Aa, şu arkadakileri göstermemişim. Şöyle kitapla da daha önce yerleştirdim. Dun serisi var. Bu Tüfek Mikrop Çelik serisi var. Bir de birkaç tane de şuradaki, bunlar Kaktüs Kitap Kulübü kitapları hatta direkt. Onlar var. Bakalım nasıl yerleştireceğiz. Toplamda kaç rafım var şimdi? 2, 4, 6 rafım var. Aynen 6 rafım var. Düz matematik. <laughs> İlk önce bir tekrar tozunu alsam mı buranın? Tamam, ben buranın bir tozunu alayım. Şurayı komple boşaltayım. Ondan sonra size şurayı göster. Allah düştüm ya. Şurayı göstereceğim şimdi size. Buraları güzelce şimdi yerleştireceğiz. Şu yerleri de göstereyim. Daha tam evde yerleşmediği için her yer her yerde. Benim en azından şu kolileri bir ortadan artık kaldırmam lazım. Daha kurulmayan masa var şurada yani düşünün. En azından şu kısım bitsin. Ondan sonra ben de rahatlayayım. Şimdi şu rafa biraz daha görünür olduğu için bir Can Yayınlarını koyacağım. Şu an en çok Can Yayınları var gibi duruyor.
Hmm.
O yüzden Can Yayınları'nın kitaplarını oraya yerleştiriyorum.
Peki benim sana bakmaktan kameraya bakamam.
O zaman senin buraya gelmen lazım. Ben sana söyleyeyim. Çok uzakta değil misin?
Yok. Seni izliyorum kamerayı izlemek yerine.
<laughs> Şuraya yakına gelsen de. Gel dolaş.
Her yer kitap, her yer kitap.
Tamam, kalkacak işte. Komple kutuların hepsini götüreceğim diye.
Hı, şöyle yani.
Böyle Can Yayınlarını buraya yerleştiriyorum işte.
Tamam.
Şimdi şöyle koyacağım. Ondan sonra yazarlara göre ayıracağım. Dur.
Bu işler de zor be.
Niye?
Yazar ayıracaksın, yayın evi ayıracaksın. Ay ne kadar güzel durdular. Gerçekten sen deyince fark ettim. Şu üstteki boşluğu ben de sevmiyorum.
Şuraya da İş Bankası'nı yerleştiriyorum. Türk Edebiyat klasiklerini yerleştiriyorum şu an. Şöyle şunları yerleştirdim.
Yani bu kitaplığın hepsi okumadığın kitaplar mı olacak?
Evet.
Of.
Niye?
Çok fazla.
Hadi be. 120 tane çok değil. Yapı kredileri nereye koyacağız? Allah. Yapı kredileri en üste mi koyacağız artık?
Abla şu an gaza geldim. Diğer kitaplıkları da alıp gelmemiz lazım acilen.
Niye?
Çok tatlı durdular kitapları koyunca.
Ha. Şimdi şöyle yıkıla koysunlar bakalım. Bir ana şeyleri oturtalım, sonra devamı gelir. Şu kırmızı kediler var. Onları şuraya koyalım mı?
Miau.
Şöyle kırmızı kedileri buraya koyduk. Canın yanına. Tamamdır. Burası bu raf tamamdır. Değil mi? Artık şu okumadığım kitapları şöyle görüp böyle alıp istediğimi okuyabileceğim ya. Hele şükür ya Rabbim ya.
Evet, gerçekten.
Çok büyük bir lüks, anlatamam size. Şimdi <laughs> ayrıntı var şurada, biraz ayrıntıyı buraya koyalım.
Hayattaki lüksleriniz.
3 rafta bitecek gibi dur.
<laughs> Abla yani yanlış anlama da genelde insanlar mesela 3 kitap koyar rafa, yanına süs koyar.
Evet. Ama benim o kadar yerim yok.
Her yere kitap doldurdun ya.
Olabilir.
Kaktüs maktüs getir şuraya.
Hayır, ben istemiyorum öyle. Kitaplıkta ben sadece kitap seviyorum. Gerisini artık birazcık böyle rastgele koyuyorum. Şu Pegasus'ları da bu Pegasus'ların yanına koyalım.
Ay dikkat et.
Niye?
Kitaplık çökmesin.
Niye çöksün be?
Çöküş kitabını koydum. <laughs>
Bu espriyi yapmadım değil mi? <laughs> Allah'ın adını verdim yapmadım de. Allah'ın adını verdim ama. Şu felsefeleri de buraya koyalım.
Ya çöküşü bence böyle bir yan yana tek başına bile koyabilir misin yani? Sıkıştırmak yerine.
Daha çok kitap var ama merak etme sen.
Çaprazlama.
Ha? Nasıl? Güzel.
<laughs> Kendim sorup kendim cevaplarım diyorsun.
Aynen.
Yok artık. Sen ne diyorsun?
Şimdi bunları ayrı bir raf harcayamam. <laughs> O kadar şey değilim.
Şimdi şunları da şöyle koyuyorum. Onları şimdi çünkü bir rafa koysak sıkıntı.
Neden?
Raf yetmez.
Nasıl yetmez? Daha kitap var mı?
Evet.
E bitti, hepsini çıkartmışsın işte. Ay kamerayı mutlu. Nasıl mutlu, nasıl mutlu anlatamam size. <laughs> Hayır bak, bu kızla evi temizledik. Giysi dolabı yerleştirdik. Asla böyle bir heves ve mutluluk görmedim yüzünde ya.
Babacığım, herkes kendi sevdiği işi yapsın. Bu hayatta herkese dilediğim şeydir bu. Herkes sevdiği işi yapsın. Aklıma bunu deyince bir dedikodu geldi de neyse sonra anlatırım. Video hiç açık anlatamam.
Anlat, keseriz. <laughs>
<laughs> Hayır. Biliyorum ben, kesmiyorsun sonra. Tamam. Şimdilik bu kadar.
Aşağılar boş işte.
Tamam, iki rafımız boş.
Çok çirkin durdu.
Onu bunlar sadece okumadıklarım. Kafeden getireceğim değerli kitaplar da var. Harariler falan gelecek daha. Bu kamera bayağı yamuk duruyor şu an. Başını şey yapman lazım.
Videoyu izlerken kafanızı biraz sağa çeviririz. <laughs> Güzel.
Nasıl, iyi mi şu anda? Güzel bence de. O zaman bitirişimizi yapalım. Şuradaki ıvır zıvırları toplayacağım ben zaten.
Yapalım.
Ondan sonra da sahilde Kafka'yı getirmemişiz. Ayıp oldu.
Hı hı. Hemen bir yer değişikliği yapalım Saime Hanım.
Şu an. Niye? Hı.
Hı, çok güzel oldu.
Evet, güzel mi?
Hı hı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an şöyle bakıp okumadığım kitapları seçip rahat bir şekilde bana doğum günü hediyesi gelen kitapları görebildiğim bir kitaplığım oldu evde. Yani kimsenin dokunamayacağı bir kitaplık. O yüzden çok mutluyum. Bu videoyu da buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım bu anları sizinle paylaşmam hoşunuza gitmiştir. Ya zaten bunu yapacaktım, en azından böyle kayıt alayım, sohbet edeyim, birazcık böyle konuşarak daha eğlenceli hale getireyim istedim. Böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzun emojisi ne olsun?
Kitaplık.
<laughs> Kitaplık yoktur büyük ihtimalle.
<laughs>
Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya kitap emojisi bırakırsa mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şey bu, tepedekileri sadece 1.70 boyun üzerindeki olanlar yetişebilir.
Aynen. Güzel oldu ya.
Güzel oldu. Aşağılara daha gelecek diyorsun yani.
Aynen, şeyler, Harariler falan gelecek. Otostopçunun Galaksi Rehberi gelecek. Oğuz Ataylar gelecek. Onlar gelecek buraya.
Oo, tamam. İyi bakalım.
Hı hı.